Cumhurbaşkanı Yardımcısı Cevdet Yılmaz, Kıbrıs'taki Pile Köyü'ne yol yapma girişiminin engellenmesiyle ilgili Birleşmiş Milletler yetkililerinin adil olmayan çifte standartlı bir yaklaşım sergilediğini belirterek bu tavırdan vazgeçmeleri çağrısında bulundu.
Geçmişte Rumlar tarafından Türk arazileri istimlak edilmek suretiyle inşa edilen Larnaka, Dikelya, Ayia Napa ile Pile, Voroklini yol yapımlarına izin veren B M Barış Gücü, konu K K T C toprakları içerisindeki Pile Yiğitler yolu olunca adil olmayan çifte standartlı bir yaklaşım sergilemiştir. Bu yaklaşım elbette sürdürülebilir değildir. K K T C devletinin uluslararası platformlarda her türlü hak arama girişimini destekliyoruz. Bu insani projeye engel olanları tavırlarından vazgeçmeye ve adada yaşayan insanlara eşit bir gözle ve eşit mesafede yaklaşmaya davet ediyoruz.
Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin Türk Dünyası entegrasyonu içindeki yeri ve önemi panelinde konuşan Yılmaz, Kıbrıs meselesi Türkiye yüzyılında çözümsüz kalmayacak dedi.
Anavatan Türkiye her daim K K T C'nin yanında duracak, adil ve kalıcı bir çözüm için garantör ülke olarak elinden gelen her şeyi yapacaktır. Bundan hiç kimsenin bir kuşkusu olmasın. Kıbrıs meselesi Türkiye yüzyılında çözümsüz kalmayacaktır. Türkiye yüzyılı aynı zamanda Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin yüzyılıdır, Türk dünyasının yüzyılıdır.